Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından ortak finanse edilen Farklıyım ve Toplumdayım iki projemize hoş geldiniz. Bu video serisiyle işitme engelli bireylerin temel ilk yardım bilgilerini öğrenmelerine yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Hep birlikte sağlık sorunlarıyla karşılaştığımızda doğru ve hızlı müdahale edebilmek için önemli bilgiler edineceğiz. Videolarımızda sade ve anlaşılır bir dil kullanarak işaret dili desteğiyle anlatımlar yapıyoruz. Hadi başlayalım. Bu video serisi işitme engelli bireylerin temel ilk yardım bilgilerini kolayca öğrenebilmelerini sağlamayı hedefliyor. Hazırladığımız her video kısa ve anlaşılır bir şekilde ilk yardım tekniklerini sunuyor. Ayrıca her bir videoda işaret dilini kullanarak engelli bireylerin sosyal yaşamda karşılaştıkları tıbbi durumlara nasıl müdahale edebileceklerini öğrenmelerini sağlıyoruz. Bu seride boğulma, bayılma, kanama durdurma, burkulmalar ve daha birçok temel ilk yardım konusu sade ve anlaşılır bir şekilde anlatılıyor. Videolarımızın her biri işitme engelli bireylerin anlayabileceği şekilde basit cümleler ve işaret dili desteğiyle oluşturuldu. İlk yardım konularını anlatan videolarımızdan bazı bölümleri izleyebilirsiniz. İşitme engelli bireylerin daha iyi anlayabilmesi için sade ve etkili anlatımlara özen gösterdik. Her videoda işaret dili ile birlikte temel ilk yardım bilgilerini öğrenebilirsiniz. Bu projeye katılarak ya da videolarımızı paylaşarak işitme engelli bireylerin daha güvenli bir yaşam sürmelerine katkıda bulunabilirsiniz. Hep birlikte toplumsal farkındalık oluşturalım. Bu video serisini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi almak ve projeye destek olmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Takipte kalın. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilir ve projeye destek verebilirsiniz.